Hi, I'm Çağrı Hoca. Bir önceki dersimizde günlerden bahsetmiştik. Bu dersimizde ise ayları göreceğiz. Arkadaşlar güzel bir slide hazırlayıp internete yüklemişler. Biz de istifade ediyoruz. Şöyle göreceğiz. Önce ben size ayın okunuşunu söyleyeceğim. Daha sonra bu ayın ismi silinecek. Ben Türkçesini yazacağım. Daha sonra bir sonraki aya geçeceğiz. Bitene kadar böyle devam edeceğiz. İlk ayımızdan başlayalım. January, Ocak. February, Şubat. March, Mart. April, Nisan. May, Mayıs. June, Haziran. July, Temmuz. August, Ağustos. September, Eylül. October, Ekim. November, Kasım. Ve December, Aralık. Her zamanki gibi ben size birkaç uyarıda bulunacağım. Aylar kolay fakat karıştırılabilen bir konu yine. Bunları kafanızda kodlamak için kendinize bazı yöntemler bulmalısınız. Mesela doğduğunuz ayı kafanızda kodlayabilirsiniz. Bunu rahatlıkla hatırlayabilirsiniz. Her ayı bir şeyle ilişkilendirip bunları kolayca aklınızda tutabilirsiniz. Böylece karıştırmayı engellemiş olursunuz. İkinci uyarım okumalarla ilgili. July mesela benim gözlemlediğim kadarıyla en çok karıştırılan aylardan biri okunuşunda. July değil, July diye okuyoruz. Bunlardan tabii kolay olanlar da var. March, May, August gibi aylar Türkçedekilerini hatırlatıyor bize. Buradan şanslıyız. Son 4 ay September, October, November ve December sonları aynı olduğu için karıştırılma ihtimali var. Bir iki kere tekrar ettikten sonra sorun yaşamazsınız diye düşünüyorum. Son olarak okunuşları tekrar vereyim ve dersimizi bitirelim. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. See you next lesson. Sonraki ders görüşürüz.